Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir sabah, yeni bir günden hepinize merhabalar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden 19 Ekim Pazar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Aslında Gamers of Juniors kanalına dün video gelmesi lazımdı ama aksaklıklar olduğu için dün değil bugün gelecek arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Bugünkü oyunumuz da Water Park Simulator olacak arkadaşlar. Hatta ismini de değiştirebiliyormuşuz. Dur, var olmadı. Değiştirelim ismi. Arasu. Okey. Çöpü kalsın orada bir çöp. Şimdi hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyoruz. Şimdi tekrardan içeri girelim. Ne yapacağımızı düşüneceğim de tek bununla var. Tek bununla kaldık. Dur, ne yapacağız bununla işte bunu. Koy yerine. Ha, niye fırlatıyorsun? Hiçbir şeyimiz yok şu an. Place diyelim. Place. Place insan demekti değil mi? Ve kim sıçtı? Sildik. Bravo. Return. Ama ben girmiyorum ki. Hiç kimse mi olmaz kardeşim?
Oğlum ne yapacağız ya? Ne yapacağız ki oğlum? Hiçbir şey de vermiyorlar. Ne oldu lan? Güneş var, şurada biri seçmiş. Tamam. Eğer buraya tıkladığımız zaman şey geliyor galiba. Tıkladık. Bakıyoruz. Siyah bulamıyoruz. Hiçbir şeyim gelmez. Water Park simülatör mü yapalım? İsimden de gelmiyor olabilirler. Water Park. Oğlum hiçbir şey yapamıyoruz ki. Gelişmemiz lazım. Ne yaptık şu an mesela? Hiçbir şey. Ya insan oğlu nasıl alacağız? Ha, Devlet Bahçeli'nin evi. Tövbe estağfurullah. Ya oğlum ne yapacağız ki? Ha, şurada bir gelmiş. Böyle böyle gideceğiz herhalde.
Böyle boş boş direğe bakalım ya da ağaca bakalım. Ağaca bakıyoruz. Geri dönüyoruz. Giriyoruz. Yine sıçan birinin kakasını görüyoruz. Ha, çamur mu? Pardon. Hemen ağaçla yine burun buruna geliyoruz. Çıkıyoruz. Giriyoruz. Bir sıçmıyor. Ha, bak yeni geldi. Burada bekleyelim biraz da. Kendiliğinden ışınlanıyormuş zaten. Şurada en köşede bekliyoruz. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Hala yok. Acil temiz görevlisi. A takımıyız. Arkadaşlar yok, ben Google'dan bakacağım. 7 dakika böyle geçti anasını satayım. Siz bir bekleyin. Ben telefonumu alıp geliyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi. Waterpark similatör nasıl oynanır? Tamam. De hiç onlar da çıkmıyor ki. Neyse, onlar da bilmiyor anasını satayım. O iki tane gelmiş. Hiçbir şey de dolmuyor yani. Bu ne acaba, bu para? Yapraklar.
Su. Kulağım gitti bu sesten bu arada. Ama bura böyle boş gözüküyor ama bura yakında tık çıkacak bu arada, söyleyeyim. Böyle dalga geçiyorsunuz ama bu videonun part 2'si de gelecek. Önünde belirli bir tane. Target ne demek bu? İsim miydi onun? Adımız yok. Adımız yoksa daha iyi. Yesun. Yes. Adımız yok arkadaşlar. Kaç saattir güneş batıyor bu arada. Ben az önce bokun üstünden mi yürüdüm? Arkadaşlar bu video temizlik videosu gibi geçecek. Ama ben öncesinde almıştım birkaç tane şey ya. Havuz almıştım. Şu çöpü başka bir yere alalım. Şimdi nereye koyacağız seni? En köşeye bırakalım. Ah. Open. Çöp gelmiş. Şu anda ne oluyor? Ay Allah'ım yeter. Şurada da belirmiş bir tane. İşimiz belli değil ki.
İşimiz belli değil. Bu videonun yorumu. Geçim. Lan yeter yeter. Arkadaşlar, böylece bir videonun daha sonuna geliyoruz. Böyle tarz videoların devamı için kanalıma abone olup yorum atıp like atmanız yeterli. Böyle videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.